Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ederek standart online maç oynayacağım. Ee, oyunum hakkında görüşlerinizi her daim bekliyorum. Bu arada açıklamalar kısmında belirtmiş olmalıyım. Ee, P E S sahip kimliği yani I D numaramı paylaştım. Eğer biraz belirli sayıya ulaşırsak yani birlikte bir turnuva da yapabiliriz. Şimdilik turnuva az kişi olduğu için yani yapacaklarımın listesinde yok açıkçası. O yüzden e, şimdilik birebir V S atabiliriz. Bu V S'leri de buradan paylaşıp yorumlarınıza ve ekranlarınıza izleyebilirsiniz. I D'den arkadaş olmak isteyen beni ekleyebilir. Oradan birlikte oyunlar oynayabiliriz yani. Evet. E, maça biz başlıyoruz. Fenerbahçe rakibimiz. Ronaldo, Ronaldinho, tek top Ronaldo'yla. Hector Bellerin hızlı bir oyuncu. Offside olması lazım. Evet. Offside tutuyor. Oliver Kahn, Hector Bellerin, Puyol, Beckham, De Bruyne ile oynamak istedi. Geçmedi top. Şimdi Kulusevski oradan akar gider bu futbolcu. Kulusevski harika bir gol. Kulusevski'nin hem hızlı hem de çok dayanıklı olması, e, yani ilk on birimde yer edinmesinin en büyük özelliği diyebilirim. Tabii ki şutları ve kafa vuruşları da çok etkili olduğu için, aynı zamanda uzun boylu olduğu için. Bu arada Fernando Torres son anda kaleci. Kafa vuruşları ve şutları da çok etkili olduğu için, boyu da aynı zamanda uzun olduğu için o da çok etkili. Bu arada Rashford'u kaçırdık. İçeride Kulusevski bomboş pozisyon ve ikinci golünü atıyor. İki gol. E, şutlarımız ikide iki. Etkili ve iyi başladık maça. Fernando Torres, Messi, Lizarazu bırakma, bıraktı. Şimdi Bellerin orta içeri Mbappe. Mbappe mi? Evet.
Güzel bir gol. Hızlı başladık maça. Rakiple birlikte Ronaldinho'dan klas bir çalım. Şimdi Ronaldo'yu kaçırdık. Ronaldo bir çalım düşündük, geçmedi. Şimdi pas Robson. Köşe boş Robson. Harika bir gol. Robson'dan Robson'dan geliyor. Durum üç bir. Dakika yirmi, üç bir. Tam dört gol çıktı. Beckham, Mbappe, Fernando Torres. James'e çarpan top geçmedi. David Beckham, Maldini, Maldini çevirdi içeri. Evet, orada bir karambol. Ter Stegen'in çok etkili bir kurtarışı vardı. Şimdi Robson, güzel bir gol izlemiştik Robson'dan. Matthäus, Rashford, Marcus Rashford, orayı boşalttık ama kötü bir ara pası oldu bu Matthäus için. Messi'den uzun yüksek bir top. Mbappe bekletmeden Matthijs de Ligt. Messi, Messi pası geçmedi. Şimdi Rashford, Kulusevski kaçar gider. Eğer pas geçse iyiydi. Ronaldo kaçtı. Evet, orada bir faul var. Ronaldo ile geri dönüyoruz. Matthäus bir. Evet, Xavi yemedi. Kanat bomboş. Bir pas daha Fernando Torres. Pas ver oğlum. Evet, pas verdi. Yani pas mı şut mu tam emin değilim ama sonuç olarak bizi acıtmadı, gol olmadı. Ronaldinho, Matthäus, Xavi'ye çarpan top. Rashford önünde aldı topu. Marcus Rashford. Ronaldo'ya ortayı yolladık. Fakat olmadı derken ilk yarının son düdüğü de geldi artık. İsabetli pas oranımız gayet iyi. üçte üç şutumuz ve üç golümüz var. Neyse, ikinci yarıya geçelim. Evet, ikinci yarıya Fernando Torres'le rakip başlıyor. Van Dijk, Kevin De Bruyne, Maldini, Mbappe ile oynadı. Mbappe sıyrılamadı. Oraya atmadım. Şimdi riske girmeden kaleciye döndük. Lizarazu.
Lizarazu şimdi Rashford kaçtı. Rashford içeriye harika bıraktı. Oo. Ne diyeceğimi bilemedim. Sonuçta şutu çeken isim Ronaldinho'ydu. Bir şey dememek en iyisi. Mbappe. Mbappe düşmedi. Mateus. Ronaldo, Ronaldinho, Mateus, Ronaldinho verdi pası Kulusevski, bakın Maldini gibi bir adam var karşısında. Fakat hakikaten düşmüyor ve harika bir gol. Hat-trick'i de yaptı Kulusevski derken ee, rakip evet oyunu bıraktı. Yani bol gollü çekişmeli bir maç olsun istiyorum da olmadı ne yazık ki. Maç bitiyor yazısını görünce vedalaşabiliriz artık. Çünkü burada çok bekliyoruz. Oynayanlar siz bilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, evet maç bitiyor ekrana geldi. Ee, Konami I D, pardon Konami I D diyorum. Sahip kimliğimi bıraktım. Ee, beni arkadaş olarak ekleyip maç yapabiliriz birlikte. Yaptığımız maçları da yayınlayabilirim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.